Last player standing.
No charges left.
Oldu öldüm ben, nasıl öldüm?
Blocking sight.
One enemy remaining.
Ne diyorsun sen?
Hurts.
Neler neler.
Özgüvene bak amına koyayım ya. Silah var çekmiyor.
Herkese selam, hoş geldiniz. Tam oyuna girdiğim sırada arkadaşım mesaj atıyor. Ve onunla girebilmek için AFK taklidi yapıyorum. Ama takım yemiyor ve remake vermiyorlar. Ben de oynamaya başlıyorum. Güzel, eğlenceli bir maç geçiyor. İyi seyirler.
B koşuyor. B koştu kanka, girdi.
Oğlum ne çabuk girdiler lan.
Oyun başladı, 3 gün oldu amına.
Spike planted.
Seçilin var mı?
Arkada yalasın. Jetlerden amına koyayım.
One enemy remaining.
Bir kaldı.
Site'daydı galiba.
Kaldı. Adam ace atacak. Bizim adam. Atıyor mu? Attı.
Nice.
Ace attı.
Lan Tekel 2K demin seninle oynadık mı ya?
Ha la biz de onu konuşuyorduk şimdi.
A.
Sen neydin az
Oğlum sen kimdin?
Sen kimdin az önce?
Ben kim? Ben Chamber oynuyordum ya.
Thank you, Omen. Startled prey is easier to
Ne yapacağız?
Tek mi bu arkadaş ya?
Gelir mi ki?
Bilmiyorum, piresi olan var mı?
Size uyacağım. Ver diyorsanız vereceğim.
Ya. Kumar oynamayalım gidelim ya. Yo izleyici bir diyor gelmiş lan. Like chat'e yaz, geldin mi?
Yok oğlum gelmedi.
Oğlum remake verin lan. Oğlum
Oynayalım ya.
Keep it up. Screw up and they're on us.
Jet neredesin lan?
No charges left.
Alo, alo geliyor mu ses?
La gelme.
Alo alo geliyor ses.
Ya oyun takıldı amına koyayım ya, sikeceğim.
Bekliyorum ne
One enemy remaining.
Nice.
Spike down A.
Girdin oyuna.
Ben Hakan'dayım ben sabahtan beri görmedim.
Ha, yok görmedim.
One down.
E de oynamak
Girmiş girmiş kapı.
Evet yanımda. İçeride hala. Bakalım.
4-1 oldu. Açayım mı?
Ulan ben de şey yaptım diye, ulti attım diye sana info verim diye adama kamera açmaya çalıştım.
İzleyeceğim Amına koyayım, anlamadım hiçbir şey.
You will not kill my ally.
Mid taklit, taklitteler.
Head, no charges left.
Smoke'unu at istersen yine. Anlamasınlar anlamasınlar.
Cover going out. Spike planted. One enemy remaining.
Şaşırtıcı. Sana iyi takım geldi.
Harbiden yani şaşırdım yani.
Ya bir çıktı.
Burada bir.
Ya ne öyle geliyorsun, aklımız gitti.
Wall raised.
Evet.
Many enemies seen. Blocking sight. Blocking sight.
Bozuk galiba bozdu.
Heaven'a bakış, orta bakış.
Evet.
30 seconds left.
Aw, don't you try harder? Hey.
Ya Aklımı delireceğim. Bendim.
Sen vuracaksın diye yerimi belli ettim.
Oğlum ben ya hayatında bak böyle bir vuruş atmamıştır yani.
Bir daha gel şuraya.
I've got your trail.
Spike down mid.
İyi koştun ha.
Öleceğim burada.
Oğlum mid gelmiş lan.
Be faster.
Spike planted.
Ya hak.
Last player standing.
Ya bu Sky yalanları sikeceğim ama artık ya.
Spike planted.
Bye.
One enemy remaining.
My ult's ready.
Evet. Bu iki oldu. Çok güzel.
Switching sides.
Elektriğe kör atacağım Jet, orayı değiştirebiliriz.
Tamam olur.
Scanning ahead.
Can lazım.
Healing.
Deploying drone.
Ne gitti oğlum
Körünü at.
Blocking sight. No charges left. Stay down.
Heaven geldi.
One enemy remaining.
We got this.
Aç yayını.
Ya seni sikerim çocuk.
Bak terbiyesiz konuşma. Sikmeyeyim.
E sen nasıl konuşuyorsun şu anda?
Terbiyesiz konuşma dedim. Sikmeyeyim dedim.
Neden ben?
Hadi şuna koy.
Çok iyi sova.
Crack side
Kişi var gördüm arkada.
Bir can.
Arka geliyor.
One enemy remaining.
Bir can, bir can.
Ölüm.
Just give me a
Ne cebelleştik çocuklar ya.
weapon.
Watch them run.
Aa.
Baksa mıydınız? Keşke.
Bakacaktım da sayda yürüdüm sonra ya.
Şu an 5000 liraya düşmüş.
Onun gene aynısını yaparız sanki gel.
Çok
Valla kankam yani takip etmiyorum da.
Revealing area.
Ya nasıl oturtmadım işte.
Your duty is not over.
Kalk lan yarrağım.
Kalk! Kalk dedim mi kalkacaksın?
Smoke içinde, smoke içinde.
Oğlum skor.
Hadi ben vuramadım lan.
One enemy remaining.
2 2 2.
Can lazım. Can var. Bana bana bana.
Scanning ahead.
Solda.
Silence.
One enemy remaining.
Reloading.
Burada oluyor.
Omun kronomi senin mi?
Hı hı.
Olur. At direkt.
Get out of my way!
Ya amına kodum ya. Allah Allah.
Oğlum bunlar ya.
I've got your trail.
Last player standing. Spike down B.
Bana girdi.
Wall çekti lan.
Mid var. Açıldı. Dönüyor sanırım mid.
Anti wall atar girerim ha, duvar var burada.
Ya adam yürüyerek.
Benim gözüm.
Last player standing.
No charges left.
Oldu öldüm ben nasıl öldüm?
Blocking sight.
İkisi de orada.
One enemy remaining.
Ne diyorsun sen?
Hurts.
Neler neler.
Heavy.
Özgüvene bak amına koyayım ya. Silah var çekmiyor.
Tek mermi yeter karşım.
Oynamıyorum ben.
Niye?
Hasan'a küçük.
Got him.
Ev daha bitmedi ki amına.
Ne yapıyor lan?
Help.
Bunlar ne yapıyor amına koyayım?
Mid'de var, short yürüdü.
One enemy remaining.
Adam B'de B'de pardon.
B'de B'de.
Koş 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 koş. Kaç lan kaç.
Orada var. Çok.
Tara tara tara.
Yikes.
Amına koyayım kalitesi neymiş öyle ya?
Match point.
Usher them towards their eternal rest.
Drop drop. Chat chat chat.
Çat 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 çat.
Evet son eli bana atın ya.
Oğlum. Sikeceğim şimdi ya.
Öleceksin mi? 10 kere mi taramam lazım?
Nerede?
Saat geçti.
Saat geçti. Oğlum ne oluyor?
Delirdi adam.
One enemy remaining. Last player standing.
Ultisi var.
You will not kill my ally.
One enemy remaining.
O da içeride içeride kulübede.
Gördün?
Uçtu.
GG, elinize sağlık.
Attackers win.
I wasn't.